Aylık özeti saldı buraya, açılmazsa Twitter üzerinden salacağım, iyi yayınlar demiş. Gazete mi çıktı? Hadi. Ya bir son Baran. Bak bu çok güzel iş. Bu bayağı güzel iş bu arada. Ya bir de size bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim. Şey için dua eder misiniz? Yakında sizin işinize yarayacak bir şey ayarlayabilirim. Dua eder misiniz bunun için lütfen? <laughs> Bu aralar yalvarıyorum da çünkü. Tamam mı? <laughs> Bu aralar bir yalvarma aşamam söz konusu. Efendim bu arada SQL Master'da abone olmuş. Master hoş geldin. Sefalar getirdin. İnşallah nice nice aylarını kutlarız burada. Sevgili çıtırık pıtırık gobi tekmeğim. Vallahi deli gibi yalvarıyorum. Bakalım inşallah ki bilirsiniz ki ben iyi yalvarırım. Yalvarma konusunda iyiyimdir. Herkes huyumu bilir. Pqueen Mayıs ayında ne yaptı? Pqueen izleyicileriyle birlikte gerek güldüğü gerek ağladığı bir ayı daha geride bıraktı. Bu ay izleyicilerini 8 kez soğuk odalar... 8 mi? 8 çok. Saydın mı oturup? Lokmamı saymış resmen. Kardeşim bir kere bunlardan bir tanesi zorunlu. O birini sil. 7 yap şunu <laughs> çizip 7 yapar mısın? 8 çok değil mi ya? Vay anam vay. 8 çok mu? Ama bir şey söyleyeceğim. Benim toplamda bu ay, sırf bu ay içerisinden bahsediyorum. 140 saat yayınım var. 140 saat yayın yapmışım. Sırf bu ay. <clears throat> Ki daha bu yayın geçerli değil yani. Bu da bu ayın içerisinde. Ayın 31'i de bu ayın içerisinde ya. Çok az. <laughs> Ne? Bende 140 gözüküyor. Bende 140 gözüküyor. <laughs> En az 200 olmalı. 200 olursa ölüsün bu arada, biliyorsun değil mi? O zaman ölüsün. Ciddi söylüyorum. <laughs> 141 oldu. <laughs> Pqueen yine izleyicilerle birlikte 69 saat 26 dakika 45 saniye boyunca oyun oynayıp 63 saat 35 dakika 41 saniye boyunca izleyenlerle sohbet etti. Anam ne konuşmuşuz bu ay, vır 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 vır. Bu ay toplamda 133 dakika, bir dakika saat 2 dakika 36 saniye yayın yapan çok sevgili yayıncım. Ulan bunlar sizlere nereden geliyor bak şimdi. <laughs> Panik atak. <laughs> Beni izliyor musunuz? Başka bir deyişle 133 saat 2 dakika 36 saniye boyunca izleyenlerin kalplerini sevgi ve eğlenceyle doldurmayı başardı. Kendisine gelecek yayın hayatına başarılar diliyor. Kocaman gülümsemesinin yüzünden hiç eksik olmamasını temenni ediyoruz. Ve bu topluluğun bir parçası olduğumuz için gurur duyuyoruz. İyi ki var. Ya çok teşekkür ederim. <laughs> Apartmanda kaçak olimpiyat. Bir şey söyleyeceğim. O açtığımız yayınlarda 21 oyun mu oynamışız?
Bak işte bu çok iyi oran. Ay ben bunu görünce işte çok mutlu oluyorum. Ciddi söylüyorum. Böyle bunu görünce içim gururla doluyor benim kendi içim. Yani toplamda kaç yayın açmışızdır? 8 kez olduğuna göre abi 30 günde. 22 yayında 21 oyun oynanmış. Yani bu her yayın farklı oyun demek ki bir tanesi Uncharted 2 hikayeli oyun olduğu için uzun bir gameplay olduğu için birkaç yayın oynamak zorundasın. Ona rağmen yani. Güzel güzel. Az mı? <laughs> Allah çarpsın. Yemin ediyorum elimde kalırsınız bak az diyenler. Vallahi elimde kalırsınız ha. Ciddi söylüyorum. Vattan var mı? Bakalım. Var. 21. sırada Vattan var. Siz benim elimde kalacaksınız o zaman öyle mi istiyorsunuz? Peki. İnatlaşacak mıyız? Peki tamam o zaman. Hadi bakayım kardeşim bu ay oyun yok. Hadi bak hadi yok oyun bu ay. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Oyun yoksa YouTube'a video da yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. YouTube'a gülmeme challenge çekeceğim. <laughs> İçlerinde bedava oyun var. Hiç bedava oyun yok yazmışsınız da. Replika ücretliydi ama şey ücretsizdi değil mi? Nerede o? Aa bu ay oynamadık mı onu? Emily is Away. Emily is Away ücretsiz. Doki Doki de mi ücretsizdi? Doki Doki de ücretsiz gibi hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. İçlerinde ücretsiz oyunlar var alabileceğiniz. <clears throat> Çok az ya, zaten az oyun oynuyordun. Hiç oynamasan da aynı. <laughs> Otursak da aynısı zaten.